Bedelli askerliğe giderken bu videoyu izlemeyenler pişman olur. Çünkü ben gitmeden önce bütün YouTube'daki videoları belki de seyretmişimdir. Gitmeden önce anlatanlar var, gittikten sonra anlatanlar var. Ama aklıma gelen soruların cevaplarını bir türlü bulamadım. Ben de kendime şu sözü verdim. Gidip döndükten sonra gerçekten detaylı bir şekilde kendime notlar oradayken çıkartarak herkese bunları anlatmak istiyorum. Çünkü oraya bir kere gideceksiniz ve tecrübe ettikten sonra bunu tekrarlama şansınız yok. O yüzden bence her şeyi doğru düzgün bilip, öğrenip o şekilde oraya gidip dönmemiz gerekiyor. Ben de o yüzden oradayken notlarımı çıkardım. Çünkü döndükten sonra askerlik benim için yaşandı ve bitti olarak hatırlanacağı için yani şu anda oturup notlar çıkartsam herhalde çoğu aklıma gelmezdi. O yüzden tüm notlarımı oradayken çıkarttım. Yani yapılması gerekenler, yapılmaması gerekenler, yanımıza almamız gerekenler nelerdir? İşte neleri yanımıza götürmemiz gerekiyor? Bunların hepsini ben tecrübe ettim. Daha ilk günden yanlış bir hata yaptığımı fark ettim. Bu yüzden bu hataları sizlerin yapmasını istemediğim için bu videoyu çekiyorum. Kanalıma abone olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ben askerden dönerken komutanlar şunu söylemişti. Asıl askerlik şimdi başlıyor. Döndükten sonra bu kanala ihtiyacınızın olacağını düşünüyorum. Çünkü sivil hayatta nasıl giyinilmesi gerekiyor? Yüz şekline göre saç modelleri, saç bakımları, bir erkek olarak erkek bakım nasıl yapmalı? Bunları deneme yanılma yöntemiyle öğrenmenizi istemiyorum. Benden dinleyerek, benden öğrenerek öğrenmenizi istiyorum. Çünkü bu konularla ilgili kanalımda yüzlerce video var. Çünkü ben video atmaya devam edeceğim ve erkek stilini güçlendirmek için bu kanalda her zaman var olmaya devam edeceğim. O yüzden kanalıma abone olursanız sevinirim. Asıl askerlik askerden döndükten sonra başlayacağı için kanalıma abone olup kendinize bir yatırım yapabilirsiniz. Her erkek bir gün askere gidecek. Çünkü her erkek engeli olmadığı sürece, askerliğe engel bir durum olmadığı sürece askere gidecek ve askerlikten döndükten sonra da giyim tarzına, bakımına, saç bakımına, aklınıza gelebilecek çoğu şeyi, erkek bakımına ve erkek giyinişine dair tüm videoları, tüm aklınıza takılan soruları bu kanalda bulabileceksiniz. O yüzden kanalıma abone olursanız sevinirim. Hadi şimdi benim orada aldığım notlara geçelim. Şunu da söylemek istiyorum. Mutlaka aklınıza takılan sorular olacaktır benim çıkardığım notlar dışında. Sizler de sorularınızı mutlaka yorumlara yazın. Cevaplamak istiyorum. Çünkü çoğu şey benim aklıma gelmedi veyahut da benim yanlış olarak görmediğim şeyler, bildiğim şeyler olarak veyahut da herkesin bileceğini düşündüğüm şeyler olarak nitelendirdim. O yüzden yorumlarda sorularınız varsa mutlaka sorabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. İlk olarak yanınıza almanız gerekenler, videonun başında da bahsettiğim gibi ilk gün yaptığım hatalardan bir tanesi. Arkadaşlar ben yanıma giderken bir kocaman valiz, bir de sırt çantası aldım. Yani sivil hayatta bana deseniz ki o kadar mesafeyi sırt çantasız ve valizsiz yürür müsünüz diye, yürümem. Ama o günü yürümek zorundaydım ve yürüdüm. Yani daha orada yorulmaya başlamıştım. Bu askerlik daha ilk günden başlıyor gibi hissettim ama benim hatamdanmış. Yani yanıma almamam gereken birçok eşya varmış. Çünkü ona ihtiyaç duymadım. O yüzden bu hataları sizin yapmasını istemiyorum. Sizlere orada verilecek kıyafetler 2 tane fanilya, 2 tane boxer, 2 tane çorap ve gece uyurken giymeniz gereken pijamalar. Ve sizleri sivil bıraktıkları zaman o pijamaları giyebiliyorsunuz. Eğer ki benim gibi çok titizseniz ve çok düşünmek istemiyorsanız, 2 günde bir mi değiştirsem, 3 günde bir mi değiştiririm diye düşünmek istemiyorsanız ortalama 25 gün orada kalacaksınız. Sizlere 2 tişört, 2 boxer, 2 çorap verildiğine göre geriye kalan 23 güne yetecek kadar sizin tişört, boxer ve çorap götürmenizi tavsiye ediyorum.
Çünkü orada yıkayıp kullanabileceğiniz, kurutabileceğiniz bir alan yok. Koğuşlarda herhangi bir şekilde dur şunu ben camın önüne asayım, dur peteğin üstüne koyayım diyebileceğiniz bir ortam yok. Çünkü koğuşlarda herhangi bir şekilde böyle yıkanmış eşyaların veyahut da herhangi bir şekilde asılmış kıyafetlerin olmasını istemiyorlar. Bu da koğuş düzenini bozduğu için olduğunu düşünüyorum ben. Yani düzenli bir şekilde durulması gerekiyor. Böyle bir şeye fırsatınız olmayacak arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Tişört rengini kesinlikle vanilya renkte bir tişört alın. Çünkü aslında kanalın da amacı bu. Askerlikte de ilk gittiğimde bunu fark ettim. Giyinişte ve kıyafette düzen, tertip önemli. Yani siz kamuflaj giyerken içine siyah bir tişört giydiğinizde o görüntü bozulmuş oluyor. Ve askeriyede bu istenilmiyor. Yani içerisinde gömlekle beraber aynı renkte, kamuflaj renginde fanila tişört olması gerekiyor. Orada bir siyah tişört belirdiği zaman onu çıkartırlar arkadaşlar. Ve kışın gidiyorsanız yanınızda herhangi bir şekilde başka bir tişört yoksa fanila renginde gömleğin altına herhangi bir şekilde bir şey giyemezsiniz ve üşürsünüz. Veyahut da aldığınız kıyafetlerin yerine yaklaşık belki de 23 tane daha fanila tişört almanız gerekebilir. Bu hataya düşmeyin. Kesinlikle tişörtünüzü fanila renkte alın. Boxer'ınız ve çorabınıza aynı şeyi söylemiyorum. Çorabınız da siyah olabilir. Bunlara herhangi bir şekilde karışmıyorlar. Çünkü görünmeyen bir yerde. Gece uyumak için de değiştirmek istiyorsanız, çünkü verdikleri eşofmanları 25 gün boyunca her akşam giyemezsiniz. Yanınıza sadece bir tane alt eşofman, bir tane üstünüze sivit herhangi bir şey alabilirsiniz. Yani kışın gidiyorsanız sivit alın. Yazın gidiyorsanız tişört alın. Yani bir tane yeterli olacak. 4-5 tane alt üst olarak herhangi bir şey evinizden, sivil hayatınızdan oraya götürmeyin. Valizde çok fazla yer kaplar. Ben bunlardan çok fazla almıştım ve valizim o yüzden ikinci bir valiz olarak çıkmıştı. Siz götürmeyin arkadaşlar. Gerek yok. Zaten içeride tuhafiye var. Çok ihtiyacınız olursa oradan alırsınız. İlerleyen dakikalarda bunlara zaten değineceğim. Gelelim botlara. Botlar için mutlaka koku giderici alın arkadaşlar. Bot kokusu diye geçer zaten. İnternette bulabilirsiniz. Veyahut da bu pahalı gelirse almak istemiyorsanız, bulamazsanız mutlaka bir pudra alın. Pudrayı botların içerisine sıktığınız zaman, sürdüğünüz zaman herhangi bir sorun kalmayacak. Yani botu çıkarttığınız zaman çorap leş gibi kokabilir. Bu da sizi yani iğrendirebilir. Etrafınızdaki insanlara bu koku gidebilir. Yani temizliğe ve titizliğe önem veriyorsanız kesinlikle yanınıza bir pudra bulundurun. En azından bir pudra bulundurun ve botların içerisinde bu pudrayı kullanın. Mutlaka sağlam bir tabanlık alın. Botlar sizin giyiminizdeki o anda en temel parçalardan bir tanesi. Tüm gün ayaktasınız arkadaşlar. O yüzden bir altlık alın. Ben altlık almıştım. Çok rahat ettim. Yani akşam da çıkartmasam benim için olurdu yani. O dereceye gelmişti. Ve vatka kullanın. Vatka 4-5 tane alın çünkü çok çabucak yıpranabiliyor. Ayaklarınız, yani botlar ayaklarınıza mutlaka topuklarınıza vuracaktır. O yüzden vatkayı yani yanınızda olabildiğince çok fazla almaya özen gösterin. Yetmezse de dediğim gibi tuhafiyeden alabilirsiniz. İçeride tuhafiyeler var. Gelelim temizliğe arkadaşlar. Rolon ve deodorant mutlaka ikişer tane götürün yanınızda. Çünkü devrem versene bir parfüm sıkayım. Versene devrem bir deodorantını kullanayım. Yani kullananlar çok olacak. Almak istemeyenler olacak. Senden kullanacaklar.
Zaten başkalarına sıkmak isteyebilirsiniz siz de. Çünkü leş gibi kokan insanlar olabiliyor. Temizliğine, titizliğine önem vermeyen insanlar olabiliyor. Haliyle normal. O insanları yadırgamayız. Ama en azından al sen de şu deodorantı bir sık diyebilirsiniz onu kırmadan. Böyle böyle insanlar kullana kullana bir tane deodorant 25 gün boyunca yetmiyor arkadaşlar. Çünkü deodoranta ihtiyacınız olacak. Temizliğinize dikkat ediyorsanız mutlaka rolon ve deodorantlardan bol bol yanınızda bulundurun. Havlu olarak da şunu söylemek istiyorum. Sadece yanınıza el ve yüz havlusu götürün. Çünkü oradan bir tane size havlu verecekler. Bu havluyla beraber iki tane olmuş olacak. Çok fazla kullanmaya ihtiyacınız olmayacak. İkinci neden söylüyorum. Tıraş olurken bazen yüzünüz kanayabilir. Elinizi yüzünüzü sürekli sildiğiniz kısımları yüzünüze kullanmak istemeyebilirsiniz. Birisini el yaparsınız, birisini yüz yaparsınız. Bu şekilde havluları ikişerli şekilde kullanabilirsiniz. Yani size bu yetecektir. Kesinlikle duş havlusu götürmeyin. Duş havlusu oradan veriyorlar. Zaten orada duştan çıktıktan sonra siliniyorsunuz ve yani en azından bir saat falan peteğin üstüne koyabilirsiniz kurusun diye veyahut da ranzaya asabilirsiniz. Sabaha kadar zaten kurumuş oluyor. Komutanlar gece koğuşları kontrol etmedikleri için sabaha kadar kurumuş olur o. Bakımdan devam edelim. Şampuan arkadaşlar. Şampuan orada size bir tane verecekler. Ama bu şampuanı kullanır mısınız, kullanmaz mısınız bilmiyorum. Benden size nacizane bir tavsiye. Sürekli düzenli kullandığınız bir şampuanınız varsa yanınıza giderken onu götürün. Çünkü saçlarınız sürekli kullanılan şampuana alışmıştır. O şampuanı kullandıktan sonra saçınızı kepek olabilir, dökülmelere başlayabilir, saçlarınız kuruyabilir. O yüzden şampuan değişikliğine gitmeyin. Benden size tavsiye. O yüzden buna dikkat edin. Hazır saçlara gelmişken konu da ben çok fazla kestirmek istemiyorum. İşte sivil hayatıma 25 gün boyunca döndükten sonra bir şekilde daha uzun gözüksün istiyorum falan diyorsanız demeyin arkadaşlar. Yani oraya giden herkes bence asker tıraşı olmalı. Ya bunu en azından yaşayın. Bunu hayatınızda bir kere yaşayacaksınız. İşte kime göstereceksiniz ki orada? Sabah zaten saçınızı yapacak vaktiniz yok. Veyahut da gün içerisinde durun ben şu saçımı tarayayım diyeceğiniz bir vakit yok. Kime göstereceksin kendini? Yani öyle bir ortam yok. Ya benim gibi bir insan orada çok fazla saçına başına özen göstermediyse gösterilecek bir ortam yoktur arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ben kendim için saçımı düzeltmek istiyorum. Arkadaşlar bir disiplin varsa uygulayın. Yani ünlü oyuncular da gidiyor. Herkes saçını yani olması gerektiği gibi kestiriyor. Bu konuda çok fazla bence kendinizi sıkıntıya sokmayın. Bir asker tıraşı nasılsa bir berbere gidin, ben askere gideceğim, tıraş olmak istiyorum deyin. Bırakın berber işini yapsın. Karışmayın. Döndükten sonra zaten kökü sizde uzayacak. Yani döndükten sonra askerden kel olacak haliniz yok. Yani %1 ihtimal. O yüzden bence her şeyi prosedürüne göre uygulayın. 25 gün boyunca sapasağlam gidin, sapasağlam gelin. Ya bu ufak tefek şeyleri kafanıza bence takmayın. Bir de şunu söylemek istiyorum. Giderken herkese bir heyecan olacak. Acaba orada ne yapacağım, işte ne edeceğim, nasıl ortam geçecek acaba? Hiç bu psikolojiye girmeyin. Çünkü ben yaklaşık bir 2-3 günde olsa son zamanlarda girmiştim. Arkadaşlar hiç düşündüğünüz gibi korkulacak gibi bir an yaşamıyorsunuz. Herhangi bir problem yaşanmıyor. Allah korusun tabii herhangi bir aksi durum söz konusu olmadığı sürece keyifli anlar geçiyor. Ve o anı bence hayatınızda bunu hep yapmalısınız.
Herhangi bir heyecanlı olduğunuz ilk yaşayacağınız anı bence heyecanınız yüzünden mahvetmeyin. Çünkü askerlikte bir kere yaşayacaksınız. Yani ben askerden döndükten sonra bir yıl sonra tekrardan asker olurum diyen varsa onu bilemem. Yani %100 kişi varsa ya bunun bu şekilde düşünen %5 kişidir. Yani bu %5 kişinin dışındaki olan insanlara söylüyorum. Böyle düşüncesi olan insanlara. Yani heyecan yapmayın. Heyecanı güzel bir şekilde değerlendirin. İşte panik yapmayın. Herhangi bir şekilde bu zaman nasıl geçecek, ne yapacağım ben burada, işte kapandık buraya gibi psikolojiye girmeyin. Yani çünkü ben revirde görev yapıyordum. Görevle ilgili birazdan bahsedeceğim. Yani bu şekilde ben ne yapacağım, ne edeceğim diye diye herhangi bir şekilde sorunu olmayan insan orada RDM'ye çıkıp psikolojik yani sorunlar yaşayan insanlar oldu. Hiç kendinizi sıkıntıya sokmayın arkadaşlar. Askere bir kere gidiyoruz. Bence tadını çıkartın, keyfini çıkartın. Yapmanız gereken görevler nelerse zaten komutanlarınız söylüyor. Görevlerinizi yerine getirin. Yapmanız ne gerekiyorsa sabah 7'de mi kalkılıyor? Kalkın. Akşam 8'de mi yatılıyor? 10'da mı yatılıyor? Yatın. Bence gününüzü dolu dolu geçirin. Güzel anılar biriktirin. Güzel arkadaşlar biriktirin. Ben çok iyi insanlar tanıdım. Yani hepsini de iyi ki tanımışım ve iyi ki oraya gitmişim diyorum. O yüzden siz de büyük ihtimalle gittikten sonra, döndükten sonra özellikle böyle şeyler düşüneceksiniz. O yüzden giderken kendinizi hiç sıkıntıya sokmayın. Ben böyle düşündüğüm için üzüldüm mesela. Keşke böyle düşünmeseydim. O 2-3 günde sıkıntıyla geçirmeseydim dedim. Bence benden de size yine bir nacizane tavsiye. Bu düşüncelere çok fazla girmeyin. Çünkü çok güzel anlar olacak. Benden size bu güzel bir tavsiye olarak kalsın. En azından birazcık içiniz rahatlamış olsun. Tekrardan bakıma dönecek olursak mutlaka yanınıza bir tırnak makası götürün. Tırnak makasının bıçağı varsa kopartın, kırın. Yani çünkü içeri girerken onu kıracaklar. Onunla zaman kaybetmeyin. Dediğim gibi tırnak makası mutlaka kişisel bakım kitinizin içinde olması gereken parçalardan biri. Yanınıza diş macunu veya da diş fırçası alabilirsiniz. Kendinizin kullandığı diş fırçası varsa ve düzenli kullandığınız diş macunu varsa mutlaka hassas dişleriniz vardır mesela. Hassas dişlere özel bir diş macunu yanınıza götürebilirsiniz. İçeriden veriyorlar ama çok fazla iyi olduğunu düşünmediğim diş macunu ve diş fırçaları. Ben onları kullanmadım. Kendi kullandığım diş macunu ve diş fırçaları vardı. Onları yanımda götürdüm. Siz de o yüzden bunları yanınıza mutlaka götürün. Çünkü orada verilenler çok böyle üst düzey aman aman bekleyeceğiniz tarzda şeyler değil. Onlar size temel ihtiyaç oldukları için veriliyor. Ya dediğim gibi oradan çok üst düzey aman niye bana bunu verdiler ben getirmedim demeyin. Bunlar çünkü temel şeyler. Bunları o yüzden sizlere söylüyorum. Aklınızın bir kenarına yazılı kalsın bunlar. Ayrıca şuna da değinmek istiyorum. Kitap okumayı seviyorsanız mutlaka yanınıza bir kitap götürün. Bolca vaktiniz olacak gece yatarken veyahut da dışarıda hafta sonları dışarıda olduğunuz vakitlerde, dışarıda derken yani koğuşlar bölgesinde olduğunuz yerlerde illa bir boşluk olacak. Bir ağaç altında, herhangi bir gölgede bir yerde boşlukta okuyabilirsiniz. Bence kitap okurken çok güzel zaman geçiyor. Tabii ki arkadaşlarınızla vakit geçireceksiniz. Anılar biriktireceksiniz. Çay kahve içeceksiniz. Kantine gideceksiniz ama kitap okumak bambaşka bir kültür. O yüzden seviyorsanız mutlaka yanınıza 2-3 tane bulunsun. Sevmiyorsanız da mutlaka yanınıza bir tane kitap götürün. Belki benden size gelen bir tavsiye üzerine götürürsünüz ve kitap okuma alışkanlığı kazanırsınız orada. Şimdi şuna da değinelim. İlk başta dediğim gibi ilk gün yaptığım hatalardan birisi yanınıza çok fazla şey almayın arkadaşlar. Çünkü ben orada şunu fark ettim. Bu fazla işte fanillasıdır, boxer'dır falan doldurdum böyle. İşte eşofman takımıdır, dudak kremidir, çubuğudur falan, cartı curtu.
Peçetesidir, her şeyi doldurdum. Çoğuna gerek yokmuş. Neden diyeceksiniz? İçeride tuhafiye var arkadaşlar. Yani burada internetten bakıp bulduğunuz tişört, boxer, çorap veyahut da aklınıza gelebilecek herhangi bir malzeme. İnanın tuhafiyenin içerisinde 10 lira veyahut da 20 lira daha ucuz. Örnek veriyorum, toplu bir şekilde alıp 1600 lira dışarıda sivil hayatınıza vereceğiniz parayı içeride işte 1300 liraya, 1200 liraya belki alabilirsiniz. Bunu farazi örneklerle veriyorum. Tuhafiyeye girdiğiniz zaman da künye de yaptırabiliyorsunuz. Zaten askerlikten size künye veriyorlar ama ekstra işte kız arkadaşınızla beraber yaptırmak isterseniz yaptırırsınız. Özel bir an olsun diye. Yani içeride istediğiniz her şey, aklınıza gelen her şey var. Tıraş bıçağıdır, işte tabanlıktır, giysi kıyafettir, fanila tişörttür, boxer'dır, çorabıdır. Kulak çubuğuna kadar, dudak kremine, ıslak mendiline kadar her şey var arkadaşlar. O yüzden çok fazla valizinizi bir şeyler doldurmaya çalışmayın. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Bunlar benim temel olarak bence bunlar bilinsin, yanlış yapılabilir dediğim şeyler. Sizlerin de aklına takılan mutlaka sorular vardır. Bunları yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Oradaki soruları da cevaplamak isterim tabii ki de. Sizlere vakit ayırmak isterim. Şimdi gelelim görev kısmına. Ben revirde görevliydim arkadaşlar. Sizler de yani yazıcıysanız, örnek veriyorum bilgisayar işlerinden anlıyorsanız, dosyalama, arşivleme işlerinden anlıyorsanız veyahut da örnek veriyorum boyadan anlayabilirsiniz, kaynaktan anlayabilirsiniz. Yani sivil hayatta yaptığınız bir iş varsa komutanlar işte örnek veriyorum sağlıkçı olan var mı diye sorduğunda el kaldırın, çekinmeyin. Çünkü bir görev aldığınız zaman sonuçta siz Türk Silahlı Kuvvetlerine bir hizmet ediyor olacaksınız. Askerlik dışında bir hizmet ediyor olacaksınız. Bu ekstra bir görevdir arkadaşlar. Sivil hayatta yaptığınız ve bunu iyi şekilde yaptığınızı düşündüğünüz görevleri orada alabilirsiniz. Görev almaktan kaçmayın. Yani herkes kaçarsa bu görevleri kim yapacak? Böyle düşünebilirsiniz. Bu normal askeri hayatında yaşadığımız şekilde de. Bunu sivil hayatınızda nasıl yapıyorsanız bence askeriyede de uygulayabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, ben Manisa Alaşehir'de yaptım. Diğer illerde nasıl bilmiyorum ama biz görevli olduğumuz için yemin töreni alanına giriş yapamıyorduk. Yani çünkü bir yürüyüş takımı, bir de görevli olanlar var. Görevli olanlar yemin töreni alanına giremiyor. Sadece yürüyüş provası yapanlar yemin töreninin alanında oluyorlar. Yani onun dışındaki görevli olanlar dışarıda kalıyor. Biz yeminimizi komutanların emrinde ettik. Yani tören alanında hiç kimse yoktu. Zaten biz çıkıp görev yerlerimize döndükten sonra yürüyüş takımı içeri girerken aileler içeriye alındı. Oradaki komutanlarınıza konuşun. Nasılsa ona göre davranabilirsiniz. İşte görev almak istiyorsunuzdur ama aileniz gelecektir yemin töreni alanına. Yani görev almamanız gerekiyorsa zaten komutanlar sizlere söyler. Yani yürüyüş takımında olmak da ayrı keyifli. Benim arkadaşlarım yürüyüş takımındaydı. Onlar da ayrı bir keyifli. Ama ben çok fazla sıcağın altında böyle bekleyemediğim için falan ve görevimi yerine getirmek istediğim için revirde görev yaptım. Görev yaptığım yerle ilgili de şunu söylemek istiyorum. Revirde görevli olduğum için arkadaşlar içeriye herhangi bir şekilde soktuğunuz ilaçları 25 gün boyunca çantanızda taşıma hakkına sahip değilsiniz. Yani bu şöyle söyleyeyim, zaten içeride size bilgisini verirler. Yani bu sivil hayatımızda da var ve askeriyede olmasını istemedikleri için disiplin açısından ve kural açısından şu vardı. İlaçları hiçbir şekilde kimse yanında taşımıyordu. Çünkü herhangi bir şekilde bilinçsiz bir ilaç kullanımı yanlış şeylere sebep olabilirdi. O yüzden bunun önüne geçmek için olduğunu düşünüyorum ve hiçbir şekilde kimsenin yanında ilaç bulundurmadı ve bütün ilaçlarını herkesin topladılar. Topladıktan sonra herhangi bir şekilde sadece şunu söylemek istiyorum. Örnek veriyorum.
Burun spreyi, astım spreyi, işte krem olur, yani boğaz gargarası olur. Hap şeklinde olmayan şeyleri yanınızda taşıyabiliyorsunuz arkadaşlar. Burun spreyini kaç kere sıkacağında başına bir şey gelebilir. O yüzden bunlarda herhangi bir sorun olmadığı için, kremi işte çok fazla sürdüğünde herhangi bir sorun olmayacağı için bunları yanınızda bulundurabiliyorsunuz. Herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Ama örnek veriyorum Dolorex veyahut da işte ağrı kesiciler, antibiyotikler. Bu tarz şeyleri yanınızda bulunduramıyorsunuz. Çünkü bilinçsiz bir şekilde kullandığınızda yanlış şeylere sebep olabiliyor. O yüzden bunları revire çıkıp hastalığınızı söyleyip size yazılıyor ve ilaç saatleri var. Örnek veriyorum sabah ayrı, akşam ayrı bir şekilde ilaçlar size dağıtılıyor. O ilaçları siz yine size yazıldıktan sonra yanınıza alamıyorsunuz. Revirde eczaneden sorumlu olan kişiler sizlere sabah belirlenen saatte ve akşam belirlenen saatte ilaçlarınızı size dağıtıyorlar. O yüzden bu konuda kesinlikle hemfikir olalım. Bu çoğu yerde aynı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu çoğu yerde aynıdır. Bu bir kuralsa her yerde uygulanması gerekiyor. Bence siz de bunlara dikkat edin ama mutlaka ben bu ilacı kullanmazsam yarın ne olurum bilmiyorum dediğiniz bir ilaç varsa komutanlarınıza bunu belli edin ve söyleyin. Sizlere zaten gerekli yardımı onlar sağlayacaktır. Yani şunu düşünmeyin, aman ben ne yapacağım bu ilacı işte kaçırmam lazım bana, beni anlamazlar demeyin. Arkadaşlar onlar da bir kural ve disiplin açısındalar ve sizlere en iyisi ne olması gerekiyorsa onu sağlamaya çalışıyorlar. Şimdi gelelim aşı zorunlu mu? Aşı zorunlu arkadaşlar. Bence aşıdan da kaçmamanız gerekiyor. Olacağınız iki tane aşı var. Menenjit ve tetanos. Menenjit ve tetanos en önemlilerden iki tanesi. Çünkü toplu alanda yaşadığınız için başınıza gelebilecek iki hastalıktan bir tanesi. Yani tetanos. Ranzalar var. Ranzalar ne kadar yeni olursa olsun bunlar demir arkadaşlar. Yani tetanoz aşısı sizi koruyacaktır. Ama size şöyle bir tavsiye verebilirim. Ben bunu gittikten sonra öğrendim. Yaşadığınız şehirde bir hastaneye gidip, özellikle devlet hastanesine gidip ben menenjit ve tetanoz aşısı olmak istiyorum diyorsunuz. Veyahut da özele giderseniz sorun. Veyahut da özele gittiyseniz bunları sorun. E-Devlet'te veya e-Nabız'da bunlar gözükecek mi diye sorun. Eğer gözükmüyorsa bir aşı kartı alın. Bunları olduğunuza dair. Ve o aşı sırasında bunu komutanlarınıza belli edin. Ben gelmeden önce zaten aşılarımı oldum diye. Ya o sıradan çıkıp belki de evrak işlerinde başka bir yere yönlendirirler sizleri. Gelelim şuna, ilk gün nasıl geçiyor ve ne zaman teslim olmalıyım? Askere giderken ilk önce şunu kafanıza belirleyin. Askerlik eşittir disiplin. Şimdi içeriye girerken saatiniz dakikası dakikasına, saniyesine kadar yazıyor arkadaşlar. Sizlere verilen kaçıncı bölükte olduğunuz kağıtlar da bunlara göre zaten belirleniyor. İçeri girdiğinizde zaten size komutanlar dağıtıyor ve sizlere ilk komutanlar görüyor. 9'da kapılar açıyor ve akşam 5'te kapanıyor. Yani 6'da gitseniz de sizi alırlar da oraya girmeyeceğim. Yani komutanlar şunu düşünüyor. Bu adam 9 ile 5 arasında erkenden kışlaya gelmiş. Yani bu adam disiplini seven ve işine öncelik, yani yapacağı işe öncelik verir. Yani şöyle de yapabilirsiniz. Ya işte sabah 9'da kalktım da dur bir ben yaşadığım yer, dur bir ben askerlik yapacağım şehri gezeyim. Dur ben bir çay kahve içeyim. Akşam nasıl olsa 5'e kadar var. Bunu dediğiniz anda orayı boş vermiş olarak sizi görürler. Bu da çok normal. Zaten ki saat 5'e kadar gitmezseniz oraya boş vermiş. Aman Önceliğiniz orası olmamış gibi gözüküyor. O yüzden erkenden teslim olmaya bakın arkadaşlar. Çünkü evrak işleri çok uzun sürüyor. Yani ilk gün evrak işleriyle geçiyor. Biliyorsunuz, evrakları dolduruyorsunuz, aşınızı oluyorsunuz. Bazen aşılar ikinci, üçüncü gün de oluyor, değişebiliyor. İşte giyeceğiniz kıyafetler sizlere veriliyor. Videonun ilk başlarında anlattığım kıyafetler sizlere veriliyor. Kamuflajlarınızı giyiyorsunuz. Daha sonrasında sivil eşyalarınızı teslim ediyorsunuz. Götürdüğünüz sivil eşyalar yanınızda durmuyor. Sivil eşya deposu var arkadaşlar. Sivil eşya deposu saklanıyor. Götürdüğünüz eşyalarınızı sivil eşyaya koyuyorsunuz. Sivil eşyada bunlar kilitli bir şekilde duruyor. Sivil eşya sorumluları oluyor. Bunlar sizlerin arasından seçilen kişiler oluyor. Açılması gereken saatler oluyor. Kapanması gereken saatler oluyor. Ve askerlikte günler nasıl geçiyor arkadaşlar? Ben nasıl günlerin geçtiğini çok anlamadım. <laughs> Arkadaşlarımın bazılarında zaman geçmiyormuş. Yani geçen de oluyor, geçmeyen de oluyor. Zaman nasıl değerlendirdiğinize göre değişiyor. Ben arkadaşlarımla sohbet ediyordum. Kantine gidip çay, kahve, herhangi bir şekilde bir şeyler yiyip içiyordum. Daha sonrasında bir ağacın altında kitap okuyordum. Öğlen bir uyku yapıyordum. Yani gün bir şekilde geçiyor ve askerlikte en çok geçen zaman şu şekilde bekleyerek geçiyor arkadaşlar. Sabah içtimada bekliyorsun, öğlen içtimada bekliyorsun. Akşam yemek içtimasında bekliyorsun, yat içtimasında bekliyorsun. Habire bekliyorsun yani. O yüzden zaman bir şekilde geçiyor. Yani içtima sırasındayken zaten arkadaşlarınla sohbet, muhabbet ediyorsun. Yani orada size zaten komutan gelene kadar sigara içiyorsanız izin veriyorlar. Bu şekilde geçiyor. İlk haftalar şöyle geçiyor. Konferansla geçiyor. Bazı belirli başlı konular var. Bunlara gittiğiniz zaman görürsünüz zaten. Detaylandırmak istemiyorum. Bu konular hakkında konferans alıyorsunuz. Daha sonrasında ilk hafta görevliler ve görev alacak kişiler seçiliyor. Sizlere soruyorlar. Ve daha sonrasında ikinci hafta artık yavaş yavaş görevliler görev yerlerine ve yürüyüş takımları artık yürüyüş takımına neler yapılacakları anlatılıyor. Herkesi görev yerlerine ve yapması gerekenler kısmına ayrılmış oluyor. Üçüncü hafta atış eğitimi arkadaşlar. Atış eğitimi birazcık gergin olabilirsiniz. Daha önce elinize tüfek veyahut da silah almadıysanız panik yapabilirsiniz. Gitmeden önce benden size tavsiye, bence G3 piyade tüfeğini biraz araştırın. Çünkü orada sizlere anlatacaklar ama önceden bir bilginiz olsun. Veyahut da ailenizde, etrafınızda size atış yaptırabilecek profesyonel birisi varsa, eğer ki yoksa yapmak istiyorsanız öncesinden bu heyecanı o anda sivil hayatınıza atmak istiyorsanız profesyonel bir atış poligonuna gidip atış yapabilirsiniz. Orada heyecan yapabilirsiniz dediğim gibi, çünkü bizim orada, yani bizim atış alanında bayılan da oldu. Yani heyecandan deli gibi eli ayağı titreyen de oldu. Çok normal. Yani orası çok başka bir şey. Yani şu anda anlatıldığı gibi değil mesela. Yani eliniz ayağınıza dolaşabilir. Çok hızlı bir şekilde hareket etmeniz lazım. 2 günde, 3 günde, zaten 4 günde bir şekilde eğitim veriliyor sizlere. Mekanik eğitim, silah eğitimi, atış eğitimi, simülasyon gibi. Eğer ki sorgulamayı seven bir yapınız varsa askere girmeden önce geride bırakın arkadaşlar. Çünkü bu sorgulamayı en çok seven kişilerden bir tanesi benim de belki. Yani sorgulamayı içeride bırakın. Niye ben burada bekliyorum? Niye ben buraya gidiyorum şimdi? Neden buradayız? Neden buraya geldik? Ya bunlar kışlanın içerisinde yapılan şeylerden, aktivitelerden bahsediyorum. Yani alıp sizi bir yere gidebilirler. Hadi gidiyoruz <laughs> diyebilirler. Nereye gideceğinizi çok sorgulamayın. Neden o anda 45 dakikadır yemek saatini beklediğinizi sormayın. Neden 45 dakikadır içtimada beklediğinizi sormayın. Arkadaşlar maalesef orası sorgulanacak bir yer değil. O yüzden sorgulamayı arkadaşlar dışarıda bırakın. Askerin içerisinde sorgulamayın.
Çünkü dediğim gibi her şeyin bir amacı var orada. Her şey kuralına göre oynanıyor. Konularla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Eğer ki aklınıza takılan sorular varsa mutlaka yorumlar kısmında belirtin ve sizlerin sorularını cevaplamayı dediğim gibi çok isterim. Eğer kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hayırlı tezkerler.